Büyüyen bölgede ve dünyada güçlü olan bir Türkiye var. Rusya'yı hapsettiler Ukrayna'ya. Türkiye'de hem barış rüzgarlarını estiriyor. Dün Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Erdoğan'ın konuğuydu. Şimdi Rusya'ya geçecek. Rusya'dan Zelenski ile görüşmek için Kiev'e gidecek. Büyüyen bir Türkiye, barış isteyen bir Türkiye var. Operasyonlar yapan bir Türkiye var. Doğu Akdeniz'de Navtex ilan eden tatbikat yapan bir Türkiye var. Karadeniz'i koruyan bir Türkiye var. Türkiye'nin büyük olması önlenemez. Türkiye'nin büyük olması konusunda yapılan adımlarda büyük olmasın, yok olsun, parçalayalım diyen de yedi düvel var. yüz yıl önce nasıl mücadele ettiği, ettiysek o ülkelerle, bugün yine aynı ülkeler Türkiye'ye saldırmaya devam ediyorlar. Bir bakıyorsunuz karşınıza bir dernek, bir vakıf olarak çıkıyorlar. Para basıyorlar, sübvansiye ediyorlar, etkinlikleri sübvansiye ediyorlar. Baktığınız zaman hayırsever dernekler, vakıflar diyorsunuz. Kızıl Soros gibi işte e, Türkiye'de bazı dernek ve vakıflarda sivil toplum kuruluşlarına para basan Osman Kavala ömür boyu ağırlaştırılmış hapis cezası aldı. E, devamında e, bir bakıyorsunuz Uğur Mumcu, Necip Hablemitoğlu, Ahmet Taner Kışlalı Alman vakıflarını, Türkiye'de aktif gözüküp de ortalığı karıştıran vakıfları araştırıyorlar. FETÖ'nün başlangıç noktasını araştırıyorlar. Katlediliyorlar bu insanlar. Hala yedi düvel Türkiye'yi almak için her şey yapıyorlar. on beş Temmuz'da hain darbe girişimiyle Türk Silahlı Kuvvetlerimize devletin içerisinden hainler var. Hala tamamen temizlenmiş değil. Temizlenemez. Niye temizlenemez? Şöyle temizlenemez. Siyasi olarak FETÖ tespit edilip de işte siyasi ayağı, siyasi ayağı mı, paçası mı, kellesi mi neyse bu denmediği müddetçe gizli bir şekilde, kripto bir şekilde FETÖ'cüler hala devlet içerisinde vardır. Var dersem ya sen ne biliyorsun da gel derler. Onun için vardır diyorum. Bildiğim bir şey yok. Bu konuyla ilgili yorum yapalım. Siyasi ayak ortaya çıkmadığı müddetçe sıkıntı var, problem var.